Vallahi gülen yüzü olsun oteli. Dur, ödüm kopar. Bunlar bak. Gel, dur. Dur, ödüm kopar. Bunlar bak. Gel, dur. İşin e, ilginç tarafı dışarıdan gelen misafirlerimiz bunu yapay zannediyor.
Otelin içinde bir ağaç olması bizi çok heyecanlandırdı. Çok garip ve çok güzel olması da egzotik durdu.
Doğayı ve doğayla ilgili olan her şeyi çok seviyoruz. Ve de zaten bunun örneği otel odalarımızın koridorunda bir çam ağacını, çam ağacıyla birlikte yaşıyoruz biz. Bütün gövdesi bina içindedir. Dışarıdaki canlı yaşayan çiçekleri, işte dikensi şeyleri tavandan çıkardık. Çatıdadır. O da bize ayrı bir özellik katıyor. Bununla birlikte ağaçları da çok seviyoruz, hayvanları da çok seviyoruz biz. İnsanları, herkesi buraya davet ediyoruz. Yani görmeniz lazım, bizle birlikte yaşamanız lazım. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz doğayla ilgili. Harika.